Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere uygun fiyatlı ve pahalı ürünlerle bir makyaj videosu yapacağım. Aslında bu konsepti zaten biliyorsunuz. Yüzümün yarısını uygun fiyatlı, yarısını pahalı ürünlerle yapıyorum. Burada amacım size pahalı ürünlerin muadillerini de göstermek. O yüzden birbirine çok benzettiğim ürünleri seçtim sizler için ve bunların biraz da yeni ürünler olmasına da dikkat ettim. E, çok heyecanlıyım. Hadi hemen makyaja başlayalım. Öncelikle bazla başlayacağım. Yüzümün yarısına L'Oreal'in Lumagic bazını kullanacağım. Uygun fiyatlı baz olarak bunu seçtim. Çünkü e, bu hem cilde parlaklık veriyor. Bu kış dönemlerinde gerçekten cildimiz çok kuruduğu için böyle parlak ürünler daha canlı gösteriyor. Diğer yarısına da MAC'in Strobe kremini seçtim. Biraz çok oldu ama. Kırmızı ve eyelinerlı bir makyaj yapmak istiyorum çünkü uzun zamandır kanalımda kırmızı ruj kullanmadım. O nedenle de göz makyajını çok sade tutacağımız için direkt gözden başlayalım istiyorum. Biraz erken uyandığım için göz kapaklarım şu anda çok şişmiş ve kızarmış durumda. O yüzden böyle bir şey kullanmam gerekiyor. Hem zaten düz eyeliner çekeceğiniz zaman göz kapağınızın pürüzsüz olması çok daha güzel gösteriyor ve daha belirginleştiriyor eyeliner'ı. Pudramı alıyorum. Maybelline'in Master Fix pudrasını kullanacağım. Uygun fiyatlı olarak. Aynı ürünü alıyordum. Bu da çok zor oluyor böyle farklı yerlere farklı ürünler uyguluyorsunuz. Evet, şimdi bronzer alacağım. Çok azıcık alacağım bunu da. Sadece hani gözümün katlanma kısmını belirginleştirmek istiyorum. Wet n Wild'ın Color Icon bronzerını alıyorum. Diğer kısma da Benefit'in Hoola Lite bronzerını alacağım. Evet, şimdi en zor kısma geldik. Eyeliner. Kırmızı ruj makyajlarına en çok yakıştırdığım şey eyeliner ve o yüzden de gerçekten çok kusursuz bir eyeliner çekmem <laughs> gerekiyor ve umarım başarabilirim. Öncelikle Fenty Beauty'nin eyelinerını alıyorum. Evet, diğer kısma da Maybelline'in Sensational Liner'ını uygulayacağım. Bu aslında Fenty Beauty'nin yapısı çok daha böyle suya dayanıklı gibi. Bu, bunun da sürümü çok kolay. Fenty'nin de aynı şekilde sürümü çok kolay. Tek işte aralarındaki bence farkı bu daha kolay çıkıyor temizlediğiniz zaman. Bu birazcık daha çift fazla temizlemelerle iyi çıkıyor. O yoksa bence aynılar. İkisi farklı mı oldu sanki? Değil mi? Bu daha bir şey oldu.
O biraz daha kısa kaldı. Kısa mı kaldı sanki?
Evet, sanki of ya, bu olaydan nefret ediyorum. Yani üç hatta <laughs> neredeyse dört senedir makyaj yapıyorum hemen hemen her gün ama hala şu eyelinerları eşitlemeyi bir türlü beceremiyorum. Yani mutlaka birinden biri farklı oluyor. Neyse ki düzelttim, umarım çok fark yoktur. Maskaraya geçiyoruz. Maskara olarak İki tane favorim var. Biri L'Oreal'in Unlimited maskarası, diğeri de M A C'in Upward Lash maskarası. Ya bence ikisi de gerçekten çok güzel ve birbirleriyle verdiği etki çok benzer. Bunu indirimden liraya, otuz beş liraya falan bulabilirsiniz. Bu indirimsiz seksen doksan lira falandı diye biliyorum. Yani indirimsiz aslında bu da yetmiş lira ama genelde hani sürekli indirime girdiği için aslında hani kırk lira, otuz beş lira arasında bulabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı. Önce uygun fiyatlı uygulayacağım. Aradaki farka bakın. Direkt, e, gözüm daha büyüdü. Bu şişkinliği falan azalttı. Ve kirpiklerimi çok iyi uzattığı için bildiğiniz takma kirpik etkisi oluyor. Şu an ağlayabilirim. <laughs> Bunu çok seviyordum. Bu arada Becca highlighter'ım kırılmış. Bunu hemen hemen presleyeceğim. Gerçekten yani çok sevdiğim bir highlighter. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu ürünlerin de benzer özelliği, ikisi de plastik fırça olduğu için plastik fırçalar tek tek ayırıyor bence. Çünkü bence kıllı fırçalar daha böyle yapıştırıyormuş gibi geliyor. Bunları ayırıyor ve bunun ucu çok değişik. Küçücük bir ucu var. O yüzden böyle en ulaşılmaz yerlere de giriyor. Yapıları da çok benziyor bence. Sanki uygun fiyatlı olan çok daha iyi oldu. Bu daha az uzattı gibi geldi. Evet, kesinlikle öyle. Uygun fiyatlı olan çok daha iyi. Şimdi artık cilt makyajına geçebiliriz. Siz de eminim yüzümün parlaklığından bunu aldınız. Çünkü gerçekten böyle aşırı parlak görünüyor şu anda. Fondöten olarak uygun fiyatlı favorim L'Oreal'in Infallible fondöteni. Bu gerçekten yani uygun fiyatlı ve hem çok güzel kapatıcılık sağlayan, hem renk tonu güzel, hem de kalıcılığı çok iyi. O yüzden bunu çok severek kullanıyorum ben de. Fırçamı azıcık alıyorum. Bu arada ben fırçayla uygulamayı daha çok seviyorum. Çünkü sünger sanki bir tık kapatıcılığını örtüyor. Ya bakın direkt yani kızarıklık. Genelde en çok soru aldığım şey hani uygun fiyatlı ve kapatıcı fondöten diye. Ben de elimden geldiği kadar tabii ki kullanıyorum. Hani size gösteriyorum uygun fiyatlı ürünleri ama hani gerçekten şu sıralar en memnun kaldığım ürün bu. Pahalı ürün olarak da M A C'in Studio Fix Fluid fondöteni var. Bu da hemen hemen aynı etkiyi sağlıyor aslında. Biraz sarı kaldı şu anda. Lütfen kızmayın. Kapatıcı olarak Maybelline'in Master Concealer'ını kullanacağım. Sadece göz altıma uyguluyorum. Pahalı olarak da Bobbi Brown'un Retouching Face Pencil'ını kullanacağım. Amacım burada sadece yanaklarımı birazcık daha belirginleştirmek. Ya fondöten uyguladığınız fırçayla aynı şekilde kullanabilirsiniz. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Ben de hep öyle yapıyorum. Pudraya geldik. Pudra olarak da M A C'in Prep and Prime pudrasıyla, şu an önümde her şey karışık, o yüzden şey yapıyorum böyle. E, M A C'in Prep and Prime pudra, pudrasıyla Maybelline'in Master Fix pudrasını kullanacağım. Bu ikisi yine aynı şekilde bence birbirine benziyorlar.
Fırçamda kalanı da yüzüme yediriyorum. Kaş olarak da önce Flormar'ın Brow Sculpting kaş olarak uygun fiyatlı ürünüm Flormar'ın Brow Sculpting Duo'sunu uygulayacağım. Bu birazcık koyu olabilir. Çok az ama sadece şuradaki boşluğa uyguluyorum. Kalemi çok hafif tutuyorum. Çünkü kaş doldurma konusunda hep söylüyorum. Çok iyi değilim ve batırmak istemiyorum. Böyle hafifçe doldurdum. Sonra yine Flormar'ın Brow Primer'ını uygulayacağım. Bu gerçekten çok sevdiğim ürünler arasında. Instagram'da da sürekli gösteriyorum zaten. Yani hem uygun fiyatlı hem de kaşları bütün gün çok sabit tutuyor. Yani primer aslında ama bence primer değil bu ya. Bu bence kaş sonrası, kaşı boyadıktan sonra uygulayabileceğiniz bir maskara gibi. Yani şeffaf olsa da çok güzel. Hani hiç makyaj yapmadığınız zaman da bunu sürebilirsiniz. Çünkü renkli değil. Hani çok sırıtmıyor kaşta, yani hiç sırıtmıyor. Ee, pahalı olarak da Benefit'in Brow Contour Pro'sunu uygulayacağım. Bu ürünün tek güzel yanı, yani şöyle çok renk seçeneği olduğu için, mesela şimdi ben kendi rengimi buldum direkt. Bu e, ucu da çok ince olduğu için böyle küçük yerleri de direkt uygulayabiliyorsunuz ve pigmentasyon açısından da yani kalemi şöyle çok hafif de tutsanız çok güzel boyuyor. Ve jel olarak da Benefit'in e, Ready Set Brow'unu uygulayacağım. Bu yani bence Flormar'la aynı etki. Hatta ben bunun kaşlarımı döktüğünü düşünüyorum. O yüzden kesinlikle yani ben olsam Flormar'ı alırdım. Evet, şimdi cilt makyajına tekrar devam ediyoruz. Bronzer, allık ve highlighter üçlüsündeyiz. Bronzer olarak uygun fiyatlı tercihim zaten biraz önce de söyledim. Wet n Wild'ın bu pudrası. Ya bu aslında pudra ama mesela ben bunu yazın evet bronzlaştığımda pudra olarak kullanıyorum. Ama kışın da bronzer olarak kullanıyorum. Çok etkili ve bayağı büyük bir ürün olduğu için öyle kolay kolay bitmiyor. Şimdi kırmızı ruj makyajı yapacağımız için çok fazla bronzer uygulamayacağız. Pahalı olarak da Benefit Hoola Lite. Allık olarak e, Flormar'ın Smooth Touch Powder'larından üç numaralı rengi seçtim ben. Bu böyle çok turuncumsu hafif bir renk. Diğer tarafı da Benefit'in California allığını uygulayacağım. Bu arada California diye okunuyor gerçekten. Flormar daha pigmentli. Onun haricinde renk tonları bence birbirine benziyor. Highlighter olarak da biraz önce kırılan Becca'yı uygulayacağım pahalı ürün olarak. Ben gerçekten çok üzücü. Kaşımın altına da birazcık uygulayacağım. Birazcık şuralara da.
The Balm'ın Meluminize'ını uygulayacağım. Bu benim ikinci ürünüm. İlkini bitirmiştim. Yani gerçekten çok memnun kaldığım bir ürün. Bunun da etkisi çok iyi. Bu arada bunu da indirimde daha uygun fiyata alabilirsiniz. Çünkü önceden indirimde hatırlıyorum. Bunlar kırk lira falandı ama şu an indirimde bile oldukça fazla. Yani Becca'ya göre yine uygun. Çünkü Becca iki yüz küsür lira falandı ama bu indirimde bir altmış yetmiş liraya falan düşüyordur. Ruja geliyoruz. Ruj için iki tane favorim var. Biri Pastel'in dokuz numaralı kırmızı ruju. Bu gerçekten çok güzel bir ton, çok güzel tonda bir kırmızı. Yani, e, kalıcılığı da çok iyi. Zaten Pastel'in likit rujlarını hep öneriyorum biliyorsunuz. Pahalı olarak da Fenty Beauty'nin kırmızı ruju var. Yani ton olarak ben birbirine benzettim. Yapı olarak da benziyorlar. Fenty de gerçekten çok kalıcı ama Pastel de kalıcı. Yani gerçekten çok bir fark yok aralarında bence. Hani şöyle baktığınızda tabii ki ambalaj olarak Fenty'yi tercih edersiniz. Hem cam şişede ambalajı çok şık, hem, e, sürüş aplikatörü de çok iyi ama yani ton olarak aynı. O yüzden karar sizin. Dudağın yarısını da böyle ruj sürmek zor olmuş bu arada. Şuna bakın. E, pastelin rengini elde edebilmek için iki kat sürdüm. Fenty de tek katta bu rengi verdi. Onun haricinde bakıyorum renk olarak aynı da sanki şurayı biraz yamuk mu sürdüm ben? Onu bir düzelteyim. Evet, son artık son adımımız kaldı gerçekten. E, makyaj sabitleme spreyi. Bunun için iki tane favorim var. Bir tanesi Wet n Wild'ın Fini Natural makyaj sonrası spreyi. Bunu sürmeden önce birazcık karıştırıyorsunuz ve yüzümün yarısını kapatayım. Yüzünüze sıkıyorsunuz. Bu tarz spreyler hem yüzünüzdeki o pudra görünümünü alıyor hem de makyajın daha çok kalıcı olmasını sağlıyor. Diğer kısma da Urban Decay'in e, Make Up Setting Spray'ini uygulayacağım. Bunu da yine çalkalıyorum. Evet, bunu da diğer kısma uyguladık. Bir kısım belki de iki milyardan fazla <laughs> ürünü kullanarak yapıldı. Diğer kısımda maksimum üç yüz lira falan tutmuştur ve sonuç ikisi de aynı. Ve eminim, e, bir iki saat sonra falan da baktığınızda çok hani aynı kalacak her şey. Çünkü gerçekten çok güvenli ürünleri seçtim sizler için uygun fiyatlı olarak ve ikisini de birbirine çok benzettiğim ürünlerdi ve zaten şu an siz de görüyorsunuz. Evet, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir ve, e, umarım biraz faydalı bir video olmuştur sizin için. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel kalın, hoşça kalın.